Whose Walmart is it? Who's number one? The customer, always.
Maliyetleri azaltıp alım bedellerini düşürerek tasarruf ediyoruz. Böylece ürünlerimizi müşterilerimize daha ucuza satıyoruz.
Hoş geldiniz Hugh Jackman.
Yıllık hasılatımız zannedersem 400 milyar dolar.
Düşük fiyatlar müşterileri mağazalarımıza çekiyor ve satışlarımız artıyor.
Hoş geldiniz John Legend.
Teşekkür ederim.
Bu da giderlerimizi azaltıyor ve fiyatlarımızı tekrar düşürmemizi sağlıyor.
Hoş geldiniz Tom Cruise.
Walmart dünya genelinde yeniliklerin öncüsü.
Bu sürekli bir döngü.
Amerikan rüyası küresel bir kavrama dönüştü. Bu bizim en büyük ihtiyacımız.
2012 Walmart için iyi bir yıldı. Fakat Bangladeş için kötüydü. Çünkü ülke tarihindeki en büyük fabrika yangını gerçekleşti. Yangının kalıntıları arasında Walmart için üretilen şortlar bulundu. Fakat şirket sorumluluk üstlenmedi. Bangladeş'te üretilen giysileri satan pek çok batılı mağaza için bu sıradan bir olaydı.
Herkes yarım milyon dolarda kaç tane sıfır olduğunu biliyor mu? Bir sayısalcıya sorun.
Kasım 2012'de Tazreen Konfeksiyon Fabrikası'nda çıkan yangın zemin katta başladı ve hızla yayıldı. En az 112 kişi yanarak öldü. Yüzlercesi de yaralandı. Pek çok işçi kapılar kilitli olduğundan içeride mahsur kaldı. Binanın yangın çıkışı da yoktu.
Yangın izleri hala her tarafta duruyor. Yangın binayı sarınca bazı işçiler kendilerini buradan dışarı attı. Bu barakanın çatısına düştüler. Bütün pencerelerde demir parmaklık olduğu için işçiler de aspiratörleri sökerek bu binanın çatısına atladı.
Rukiye Begüm'ün kızı Hina yangında can verdi.
Onun cesedini bulup toprağa vermek isterdim. O zaman belki biraz huzur bulurdum. Ama bunu bile yapamadım. Onu ne zorluklarla büyütmüştüm.
Kızınızı kaybettiğinizde tazminat almadınız mı?
Tek kuruş almadım. Şimdi nasıl yaşarım? Kızım benim her şeyimdi.
Yangından kurtulan pek çok kadın hala fabrikanın gölgesinde yaşıyor. Mukta Banu onlardan biri. Yangın çıktığında Walmart şortlarını dikiyordu.
হুট করে এলাম শুরু হওয়ার পরে আমরা সবাই মেশিন থেকে লাফ দিয়ে উঠে দাঁড়াইছি।
Alarm çaldığını duyar duymaz hepimiz makinalarımızdan sıçradık.
তারপরে মানে PM লাঞ্চে বেড়ে বকা দিতে শুরু করলো যে খানগের পোলা, তুমি ফ্লোটের মাঝখানে থাকতে পোলাপান এদিক ওদিক দৌড় দেয় বা কি শুরু করছে, কালকে না মালের শিপমেন্ট আছে, কাজ করো।
Müdür ustabaşını azarlamaya başladı. Bunlar nereye kaçıyor? Yarın sevkiyatımız var. Çabuk işinizin başına dönün dedi.
Peki siz nasıl kaçtınız?
ও তো ইলেকট্রিশিয়ান জানালা ভাঙা দিছে, পরে বাইরের পোলাপান ছিল, সে পোলাপান আমাকে হাত ধরে ধরে টাইনে বার করছে।
Elektrikçiler kaçabilmemiz için pencereleri kırdı. Dışarıda da çıkmamıza yardımcı olan insanlar vardı.
এই পায়ের সমস্যা, অনেক সমস্যা, এই পায়ে আমি ঠিক রকম হাঁটতে পারি না।
Artık rahat yürüyemiyorum.
আর এই যে জানালা লাগছে এই যে মাথায়, এই যে মাথায় এরকম ঘা হয়ে আছে।
Çıkarken başımı pencerenin pervazına çarptım. Şurada yara izi var.
Yangın çıktığında ne yapıyordun?
Pant, short pant ছিল, এই যে
Şort dikiyordum.
Diktiğin şortlar bunlar mıydı?
আমি এই হ্যামটা করছিলাম এটা।
Evet, bunlardan dikiyordum.
Ziyaretimiz duyulunca yangından kurtulan diğer işçiler de kendi hikayelerini anlatmak için geldi.
Sen kemer ve fermuar kenarını mı dikiyordun? Sen ne yapıyordun? Yani sen askı takıp ve paketleme mi yapıyordun?
Hepsi de bir daha konfeksiyonda çalışmamaya yemin ediyor.
Bu şortun kim için dikildiğini biliyor musunuz?
Walmart için.
Walmart için.
5 ay sonra Nisan 2013'te Bangladeş'te bir başka facia yaşandı. İçinde çok sayıda konfeksiyon atölyesi bulunan 8 katlı Rana Plaza'nın çökmesi sonucu 1000'den fazla işçi hayatını kaybetti. Bunca trajedi nasıl yaşanabiliyor? Bunların asli sorumluları kimler? Bangladeş'e gelmeden önce Walmart'ın şort siparişleriyle ilgili şirket içi yazışmaları elde etmiştik. Bu belgeler bize Walmart'ın giysi üretiminde uyguladığı karmaşık yöntem hakkında bilgi veriyor.
Walmart is a pioneer and also the most ruthless practitioner of a sourcing model that has now come to dominate the apparel industry.
Walmart sektörün öncüsü olduğu gibi tekstilde iyice yaygınlaşan üretimde dış kaynak kullanımının da en katı uygulayıcısı.
Bu model, üretim yapılan yerde bir facia yaşandığı zaman şirketi kurtarıyor.
Walmart's supply chain is defined by two critical features.
Walmart'ın tedarik zinciri iki temel özelliğiyle tanımlanabilir.
The tremendous pressure Walmart puts on its suppliers and its contract factories overseas to slash production costs, which Walmart knows those factories will do by ignoring the rights and safety of workers.
İlki, deniz aşırı ülkelerdeki tedarikçilerine ve fason üretim fabrikalarına maliyetleri düşürmeleri için yaptığı aşırı baskı. Walmart bunun işçi haklarının ve güvenliğinin göz ardı edilmesi pahasına gerçekleşeceğini bilir.
And then secondly, the utilization of multiple layers of agents and contractors so that Walmart can distance itself from responsibility for the inevitable consequences of those sourcing practices.
İkincisi de çok katmanlı acenteler ve taşeronlar kullanması. Walmart bu sayede kendisini tedarikte dış kaynak kullanımının doğuracağı kaçınılmaz olumsuz sonuçların sorumluluğundan kurtarıyor.
Simco orta ölçekli bir konfeksiyon fabrikası. Çevresinde kendisi gibi çok sayıda atölye var. Tam kapasite çalıştığı dönemlerde 1500 işçi istihdam ediyor. Şimdiki mevcudu 600. Simco, Walmart şortlarının üretileceği fabrikaydı. Walmart şortlar için New York'ta bulunan Success Apparel'a sipariş vermiş. Success Apparel da bu siparişi Bangladeş'teki True Colors adlı bir acente aracılığıyla Simco'ya aktarmıştı.
Bu sözleşme Success Apparel ile yapıldı, öyle mi?
Evet, bu bir sözleşme ve gördüğünüz gibi burada da sözleşme tutarı var ve miktar 28 bin. Bu da 337 bin parça demek. Hiçbir yerde bunun Walmart için olduğu belirtilmiyor. Fakat etiketlerde ve model numaralarında FG harfleri var. FG, Faded Glory'nin kısaltması.
Faded Glory, Walmart mağazalarında satışı yapılan giysilerin markası. Tazreen fabrikası yangınından sonra bulunan şortların markası da buydu. Simco, Ramazan bayramında Müslüman işçiler evlerine gidip zamanında dönmeyince siparişi yetiştiremediğini söylüyor.
Zaten kapasitemizin üstünde sipariş varken, çok çalışmamız gerekirken bakıyorsunuz işçiler ortada yok. Success Apparel'ın genel müdürü Kevin Taksin buraya geldi, fabrikayı gezdi, üretim durumunu inceledi. Her yere baktı, sonra sayıp dökmeye başladı, ağzına geleni söyledi. Siparişi yetiştirmekte zorlandığımızı anlatmaya çalıştık. Biraz daha süre istedik. Yardımcı olmasını rica ettik.
Çok kızdı. Bir gün bile uzatamayacağını söyledi. Bir taşeron bulun, ona yaptırın dedi.
Walmart'ın bir tedarikçisi buraya geldi ve işi bir taşerona vermenizi mi istedi?
Evet, evet.
Simco zaten tam kapasite çalışırken bir büyük sipariş daha aldı.
Bu da Walmart'ın başka bir tedarikçisi olan Public Clothing firmasına ait bir belge.
Walmart'ın başka bir tedarikçisi.
Yaklaşık 300 bin şort için bir sipariş daha vermişler.
Evet.
Yine bir şort siparişi.
17 Ağustos'ta.
17 Ağustos'ta, 3 gün sonra.
Evet.
Simco'nun aylık giysi üretim kapasitesi yaklaşık 300 bin. Walmart'ın bu iki siparişinin toplamı Simco'nun kapasitesinin iki katından fazla.
Yaklaşımları şu, sen birine siparişi ver, o yapamazsa başka fabrika yapar.
O yapamazsa başka fabrika yapar ne anlama geliyor?
Bunun anlamı evet, işi taşerona verebilirsin. İşi başkasına vererek siparişi yetiştirebilirsin.
Walmart fabrikanızın üretim kapasitesini biliyor mu?
Evet, Walmart üçüncü taraf denetimleri yapar. Denetçiler buraya gelir ve makineleri sayar. Yani bir üretim hattında ortalama ne kadar giysi üretebileceğinizi bilir.
Kimileri Tazreen fabrikasında olanlara bakarak Simco'nun neden ikinci siparişi reddetmediğini soruyor.
Bangladeş'teki fabrikalar yerli ve yabancı rakipleriyle rekabet içinde. Dolayısıyla Walmart'ın büyük bir siparişini reddetmek pratikte mümkün değil. Çünkü bu sipariş o fabrikayı ayakta tutuyor.
Simco, Walmart'ın istediği tarihe yetiştirebilmek için Success Apparel'dan gelen siparişin bir kısmını Tuba adlı bir üreticiye yaptırmaya karar verdi. Tuba da daha sonra bu şortları Tazreen fabrikasına aktardı. Birkaç hafta sonra da Tazreen fabrikası yandı.
Aman Allah'ım. İnanamıyordum. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Nasıl olurdu? Sonra Kevin'i aradım. Kevin dedim, biliyorsun, fabrika yandı. Adam çılgına döndü. Ne oldu diye sordu. Neden bizim siparişleri binadan çıkarmaları için birilerini göndermedin dedi.
Walmart tedarikçisi Success Apparel'ı suçladı. Success Apparel da kendilerine bilgi vermeden siparişi başkasına yaptırdığı için Simco'yu suçladı. Simco ise işin Tazreen'e verildiğinden Success Apparel'ın haberi olduğunda ısrarlı. Ayrıca Walmart da bunu biliyor olabilirdi. Çünkü kullandığı Retail Link adlı veri tabanı tedarikçilere siparişi kime yaptırdıklarını bildirme yükümlülüğünü getiriyor.
Retail Link, Walmart ürünlerini imal eden bütün fabrikalara ilişkin bilgilerin kaydını tutan bir sistem.
Walmart, Mayıs 2013'te kendilerinden onay alınmadan siparişlerinin taşeronlara yaptırılmasını asla hoş görmeyeceklerini söyleyerek artık çalışmamaya karar verdikleri 240 fabrikanın adını açıkladı. Simco da onlardan biriydi.
Eğer Tazreen yangınının kalıntılarında onlara ait şortlar bulunmasaydı işler her zamanki gibi yürüyecekti. Herkes olan biteni biliyor. Bu bir sır değil. Fakat suçüstü kameraya yakalandığınızda inkar etmek ve bu işten haberiniz olmadığını söylemek zorundasınız.
Bu Walmart'ın kendini gizleme yöntemi. Hiçbir üretici ile doğrudan ilişki kurmaz. Ürünü satan bir tedarikçisi var. Bangladeş'teki bütün fabrikalarda birer taşeron. Hepsi.
Bir skandalla karşılaşan Walmart, sipariş kısmen sevk edilmiş olmasına rağmen şortların kendisine ait olduğunu da faturayı ödemeyi de reddetti.
Burası artık tamamen kullanım dışı.
Simco 1,2 milyon dolar kaybettiğini ve iflasın eşiğine geldiğini söylüyor.
Bütün o şortlar buradaki üretim hatlarında üretilmişti. İşçilerimizi makinelerde göremediğim için kendimi gerçekten kötü hissediyorum. 25 yıldır bizimle çalışanlar vardı. Şimdi bunca makine boş duruyor.
Walmart, Tazreen yangınından sonra Success Apparel'ın artık kendilerinin tedarikçisi olmadığını duyurdu. Success Apparel'ın Bangladeş'teki temsilcisiyle görüşmeye çalıştık. Fakat şirketin buradaki ofisini kapattığını öğrendik. Ayrıca New York'ta şirketin genel müdürü Gila Goodman'la da görüşmeye çalıştık. Fakat bizimle konuşmayı reddetti. Kevin Taksin, Tazreen fabrikasının yandığı tarihte Success Apparel'ın başındaydı.
O da bizimle kamera önünde görüşmeyi reddetti. Şimdi Amerika Grup adlı başka bir tedarikçi şirketin başında. Müşterilerinin birisi yine Walmart.
Walmart eğer Success Apparel'ın yaptığı şeyden gerçekten rahatsız olsaydı, o tarihte Success Apparel'ın başında olan bir adamla şimdi çalışmaya devam etmezdi.
Kevin Taksin telefonda Success Apparel'ın ve onun Bangladeş'teki acentesi True Colors'ın Tazri'nin bir taşeron olduğunu bilmediğini söyledi. Fakat biz True Colors'ın Dakka'da kalan son çalışanını bulduk ve konuştuk.
İş taşerona verilmiş olsaydı bundan haberiniz olur muydu?
Evet.
Haberiniz olsaydı ne yapardınız? Yukarıya iletir miydiniz?
Evet, bunu ithalatçımıza iletirdik.
Elinizdeki e-postayı okuyup kimden geldiğini söyler misiniz?
Tamam, şöyle diyor. Merhaba Kanta, korkunç yangın haberini önceki akşam duydum. 26 Kasım 2012 tarihli.
E-postanın konusuna ne yazılmış?
Subcon'daki yangın.
Subcon, subcontractor'ın yani taşeronun kısaltması. Bu e-posta True Colors'ın bir yöneticisi tarafından yangından 2 gün sonra gönderildi. Görünüşe göre Success Apparel reddetse de muhtemelen acentesi Tazri'nin taşeron olduğunu biliyordu. Walmart'ın tedarik zincirinin Bangladeş'te nasıl çalıştığını araştırmayı sürdürüyoruz.
Eğer Walmart sattığı ürünlerin nerede üretildiğini bilmiyorsa bu sadece bunu bilmek istemediğindendir. Çünkü bu şirket başarısını her şeyden önce küresel tedarik zinciri üzerinde uyguladığı olağanüstü denetime borçlu.
Walmart tedarik zinciri hakkında bize herhangi bir bilgi vermeyi reddetti. Bangladeş'teki konfeksiyon fabrikalarının, özellikle ucuz giysileri üreten fabrikaların tercih edilmesinin bir nedeni var.
Bangladeş dünyada en ucuz konfeksiyon üretimi yaptırabileceğiniz yer. Ucuz çünkü işçilere dünyanın en düşük ücreti veriliyor.
Bu da yaklaşık ayda 30 dolar demek. Fakat bu durumdan tedarikçi de hükümet de memnun. Konfeksiyon Bangladeş ekonomisi için çok önemli. İhracat gelirinin %80'ini konfeksiyon ürünlerinden elde ediyor ve bu sektörde çoğunluğu kadın 4 milyon kişi istihdam ediliyor. Bu da sektöre ülke içinde büyük bir itibar sağlıyor.
Şöyle yapıyorlar. Perakendeciler ve alıcılar buraya geliyor ve kimin en ucuza üretim yapacağını araştırıyor. Yani burada alıcıların egemen olduğu bir piyasa var. Herkes paylaşıyor. Herkes pastadan payını alıyor. Siparişler görünürde 5-6 el değiştiriyor. Fakat burada bu paraya göz diken çok daha fazla aracı var.
Sadece çok uluslu şirketler değil. Bangladeş'te herkes konfeksiyon işinden bir vurgun yapma peşinde.
Tekstil ürünlerini apreleme işlemi yapan küçük bir atölyeye gidiyorum. Walmart'a ait giysilere son işlem yaptığı söyleniyor. Oraya girmek için müşteri gibi davranacağım.
Büyük fabrikalar kurmaya gücü yetmeyenler de her zaman taşeron olarak iş alabiliyor. Bu sadece sevkiyat öncesinde tekstil ürünlerine apreleme işlemi uygulamak olsa da.
Walmart ürünlerine herhangi bir işlem uyguluyor musunuz?
Evet.
Walmart'a gönderilen ürünler yaptınız mı?
Walmart'a çalıştım. Acil bir sevkiyat için buraya geldiler. Bize 5000 parça mal yaptırdılar.
Walmart'ın onaylı taşeronu musunuz?
Hayır, bunu bilmeleri gerekmiyor.
Sabina? 14'ünde misin? Burada çalışmaya 13 yaşında mı başladın yani?
Evet.
Çalışanlarınızın yaş ortalaması nedir?
18'in üstündeler. Fakat Bengalliler ufak tefek oluyor. Bu yüzden yaşlarından küçük gösteriyorlar.
Fakat az önce konuştuğumuz kız 14'ünde olduğunu söyledi.
Walmart tedarik zincirindeki hiçbir iş yerinde çocuk işçi çalıştırılmasını hoş görmediğini söyledi. Bu atölyenin de Walmart ürünlerine herhangi bir apreleme işlemi yapıp yapmadığını araştıracaklar. Apreleme işlemi yapan bir yer bulduğunuzda daha başka yerler bulmanız artık zor olmuyor.
Sen ne yapıyorsun?
Düğme dikiyorum.
Günde kaç düğme dikiyorsun?
500 tane.
Kaç yaşındasın?
14.
Ne zamandır burada çalışıyorsun?
2 yıl.
Şeli, kaç yaşındasın?
12 yaşındayım.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Burada ne kadar kazanıyorsun?
2500. Fazla mesai yaparsam daha çok.
2500 taka. Yani ayda sadece 32 dolar.
Shelly, Old Navy'nin pantolonlarına lastik mi geçiriyorsun?
Biz hepimiz bu işi yapıyoruz. Bugün patron bize bunların hepsi tamamlanacak. Hepsini bugün bitirin dedi.
Orada Old Navy yazıyor.
Old Navy.
Old Navy'nin sahibi dünyanın en büyük tekstil şirketlerinden birisi olan Gap. Amerika'da satılan pek çok giysi buradan gidiyor. Şu bir gerçek ki pek çok şirket bizim burayı görmemizi istemezdi.
Burası Bangladeş'teki tedarik zincirinin en alt noktasında bulunan ve taşeron olarak çalışan çok sayıdaki fabrikadan biri. Hiçbir şekilde denetlenmeyen, çalışma izni olmayan bir yer. Ne yangın söndürme cihazı ne de yangın çıkışı var. Birinin arka bahçesine kurulmuş bir baraka.
Gap kamera önünde söyleşi yapma önerimizi reddetti. Bunun yerine bulduğumuz ürünlerin sahte veya çalıntı olduğunu iddia eden bir açıklama gönderdi.
Gap, satıcıların çocuk işçi çalıştırmasını kesinlikle yasakladıklarını da ekledi.
Gap ve Walmart gibi büyük markalar ve perakendeciler halka bir peri masalı anlatır. Gap ve Walmart'ın masalında da onlar sosyal sorumluluklarını yerine getiren, işçi haklarını koruyan, üretim yaptırdıkları fabrikaların denetimini yapan ve her konuda sürekli gelişen şirketler olarak anlatılır. Fakat gerçek hayattaki üretimin bu peri masalında anlatılanla bir ilgisi yok. İşçi hakları sorunu Walmart için de Gap için de ahlaki bir sorun değil. Onlar işçi haklarını sadece itibarlarına gölge düşürme riski olduğunda ele alır. Walmart ve Gap, halkın mağazalarına gelip ürünlerini satın almasını sağlayan en önemli etkenin kamuoyundaki imajları olduğunu çok iyi bilir.
Tazreen yangınından aylar sonra bile facianın anıları ve yaşanan olaylar halkın belleğinde hala canlılığını koruyor. İşçi hakları savunucusu Kalpona Akter, yangın çıktıktan hemen sonra kendini dışarı atmıştı.
Çok korkunçtu. Bunu hayal bile edemezdim. Yaşadıklarıma gelince çığlık atıyordum. Ateşin sıcaklığını hissediyordum. Derim yanıyordu.
Tazreen'le olan bağlantısını kabullenmesi Walmart'ın 2 gününü aldı. O da enkazın içinde kendisine ait etiketlerin fotoğrafları ortaya çıktıktan sonra.
Walmart'ın giysileri yanıp kül olmamıştı. Belki diğerleri yanmıştı fakat onlarınki yanmadı.
Kalpona, yangından kurtulan diğerleri gibi hala o gün yaşadıklarının etkisi altında.
Pencerelerde demir parmaklıklar vardı. İşçilerin parmaklıkları sökmek için nasıl çırpındıklarını hayal edebiliyor musunuz? Onları sökerek kendilerini dışarı atmaya çalışmalarını. Başımıza bundan daha kötüsü gelemezdi. Bundan daha kötüsü olamazdı. Böyle hissediyordum. Aileler feryat ederek yakınlarını arıyor fakat bulamıyordu. Kömürleşmiş cesetleri teşhis edemiyorlardı. Onlara bakıyor fakat tanıyamıyorlardı. Kimse kendileri için giysi üreten bu insanları, konfeksiyon fabrikalarında can veren bu insanları düşünmüyor. Hiç kimse onların tazminatlarından, onların aldığı ücretlerden söz etmiyor. Onları insan yerine bile koymuyorlar. Fakat onlar da insan. Onların da birer adı var. Onların da çocukları var. Sesleri duyulsun istiyorlar. Onların da güvenli şartlarda çalışmaya hakları var.